Meydanlarda yer almamıza mani bir hal yok. Ben şu anda zaten meydanlardayım.
Türkiye referanduma gidiyor. Meydanlar yine ısınacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Cumhurbaşkanlığı sistemiyle ilgili programı netleşmeye başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Şubat ayı ile birlikte kampanyaya başlayacak. Erdoğan mesajlarını toplu açılış programlarında verecek. İlk ziyaretini ise şehir hastanesi açılışında Mersin'de yapacak.
Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul, Ankara, İzmir ve Bursa'da milletle buluşacak. Erdoğan sonrasında ise otuz büyük şehirde halkla buluşma etkinliklerine katılacak. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı sistemiyle tıkanıklarının giderileceği, Türkiye'nin atılım yapacağını mesajlarını verecek. Erdoğan'ın Nisan ayına kadar televizyon ve radyo canlı yayın programlarına katılması planlandı. Devletin zirvesi anayasa değişikliğiyle birlikte rejim değil sistem değişiyor vurgusunda bulunacak.